Arabada cep telefonu kullanmak. Öyle bir teknoloji çağında yaşıyoruz ki artık cep telefonu hayatımızın unutulmaz ve maalesef kenara koyulmaz bir parçası oldu. Bunu arabada da ihmal etmiyoruz. Özellikle arabayı kullanan kişinin cep telefonu eline alması ciddi bir tehlike oluşturmaktadır. Bu konuda Kabahatler Kanunu'na göre çok ciddi bir şekilde cezaların kesildiğini de görüyoruz. Şimdi bazı durumlar vardır ki cep telefonunu şoförün eline alması mümkündür. En önde gelen durumlardan bir tanesi, siz şoför olarak cep telefonunu elinize alıp bir yerden bir yere koyuyorsunuz. Misal olarak cep telefonunuz arabada öyle bir yerde ki araba kullanırken sizi rahatsız ediyor. Bu durumda telefonunuzu alıp yan koltuğa veya başka bir yere koyma müsaadesi var. Aynen sizi rahatsız eden bir ceketi nasıl A'dan B'ye koyuyorsanız cep telefonu da bir yerden alıp başka bir yere koyabilirsiniz. Daha önemli olan ve yakın zamanda Yüksek Eyalet Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir karara göre arabanın motoru kapalı olduğunda da cep telefonunu elinize alma imkanınız var. Şimdi bu konuda özellikle yeni arabalarda start and stop dediğimiz, yani arabanın kırmızıda veya beklerken motorun kapandığını ve gaza bastığınızda tekrar motorun çalıştığını görüyoruz. Bu durumlarda Yüksek Eyalet Mahkemesi'nin kararına göre cep telefonunuzu elinize almak mümkündür. Çünkü araba o an motoru sönük bir şekilde beklemektedir. Normalde bu kanun aslında şunu kastediyordu. Arabanızı da kenara çekersiniz, motoru kapatırsınız, telefonunuzu elinize alırsınız. Ama bu yeni arabalarda motor trafiğin içinde de kapandığı için, beklerken de kapandığı için şu anki Yüksek Eyalet Mahkeme kararına göre telefonu elinize alabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Bu konuda tabii ki bir Yargıtay kararı ortada yok. Dolayısıyla bu kararın değişme ihtimali de olabilir. Yakından takip etmek gerekir.